Ben bu seferki yemekte diyet yemekleri yiyeceğim. Biraz fazlan var da. Aman Afrodit. Diyet yemek yiyip zevkini kısıtlayacağına yemekten sonra aldığın kiloları sihirle verirsin. Olur biter. Ay evet doğru söylüyorsun Demet Artı. Neyse bundan sonraki yemeklerde öyle yaparım. Hadi eğlenelim. Tam istediğim gibi tekmeyle öldürülmüş tavuk bayılırım. <laughs> Çok güzel. Sevgili Ütopya halkı. Geleneksel Ütopya yemeğine hepiniz hoş geldiniz. Bu yemeği hepiniz tek başınıza da yiyebilirdiniz ama beraber yemek yemenin birlik ve beraberlik ruhuna canlılık kattığını hepiniz biliyorsunuz herhalde. Ya tamam Yüce Honos. çok güzel, çok güzel hitabetiniz müthiş ama yemekler soğuyor. Özellikle Selena'nın pizzası değil mi? <laughs> Pizza soğuyunca hiç yenmez. Haydi hemen geçiştirelim çabuk çabuk ya. Pekala lafı fazla uzatmayacağım. Bu yemeğin Ütopya halkının dostluk, kardeşlik ve dayanışma duygularını arttırmasını temenni ediyorum. Hepinize afiyet olsun. Oha çok güzel, çok güzel bravo. <laughs> Selena ne oldu daldın ya niye yemiyorsun pizzanı? <laughs> Sen neden benim yemeğimle bu kadar ilgileniyorsun? Kendi yemeğine baksana. Ay yok o yüzden demedim Selena. Yani bu pizza oyunca böyle hamuru sertleşir. Yani rakibim de olsan hamuru sertleşmiş pizza yemeyi istemem. <laughs> Ha tabi tabi ben de kendi yemeğe bakarım. Sen pizza evize ye de ye bakalım ne oluyor. Kesin bir hatlar karıştırıyor bu Hades. Ama ne? Pizzayı bir an önce yememi istiyor pizza. nedense. Acaba içine... Hı, dur bir bakayım. Pizza hamuru, domates salçası, erimiş kaşar peyniri, tuz, kekik, salam, sosis, yeşil biber ve sihir. Sihir mi? Aa! Ne sihir acaba? hayat boyu kötü olması yeri. Fay alçak Hades var. Ben sana gösteririm şimdi. Hades, afiyet olsun. Aa öyle mi? Hadi ye, ye sen. Sen ye ben de yiyeceğim. <laughs> ye sen. <laughs> Çok güzel. <laughs> Ne oluyor ya? Birden bir kötülük geldi anlamadım. Çalıyor ya, Allah bunu ya. Yiyeceğiz, yiyeceğiz. Gel koş, gel koş. <laughs> yaşasın, kötülük yaşasın be. Koyamıyorum, kendimi zapt edemiyorum. Ne oluyor ya? Hades, ne oluyor? Manyak mısın sen? Ne yapıyorsun? Hayır manyak değilim. Sadece kötüyüm hiç kötü. <laughs> Kötülük diye diye tozuttu. Aklına oynadı. Sakin olun İnce Bir sorun yok. Bu kurnaz benim yemeğime kötü olma sihri katmış. Ben de onu geri gönderdim. Sadece bu kadar. Ne? Alacaksın Selena. Beni kandırdın. Alacağın olsun. Sana bunların hepsini ödeteceğim. Ödeteceğim. Gel Toş, gel Toş. <laughs> Derhal burayı terk et dışarıya. Yapalım. Ama birlik beraberlik dayanışma yemeği yiyeceğiz. Kes dışarıya. Tamam be gidiyorum. Gidiyorum. Valla iyice bu son kalmış alımlıyı. <laughs> Kötüyüm kötü. Zaten yemekle hiçbir şeye benzemiyor. Sofraya bakın. <laughs> ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.